Of, hay hak! Nakş-ı sunun remzeder hüsnünde rüyet perdesi. Hace hükmü ezeldendir hakikat perdesi. Sireti surette mümkündür temaşa eylemek. Hail olmaz aynı irfana basiret perdesi. Her neye iman ile baksan olur iş aşikar. Etmiş istila cihanı hab gaflet perdesi. Bu hayali alemi gözden geçirmektir hüner. Nice karagözleri mahvetti suret perdesi. Şemi aşka yandırıp tasviri cismindir geçen. Ademi Ahmet şut etmekte azimet perdesi. Hangi zille iltica etsen fena bulmaz acep. Oynatan üstadı gör, kurmuş muhabbet perdesi. Dergâh-ı âli abada müstakim ol kemteri. Gösterir vahdet elin kaldıkta kesret perdesi. Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz burada buluştuk, siz de bize eşlik ettiniz. Efendim, eh diyelim Mevlam işimizi rast getire, oyunumuz bereketli geçe.